Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Bir hırsızlık olayıyla ilgili bilgimize başvurmak için çağırmışsınız. Biz de geldik.
Hoş geldiniz bu taraftan.
Nereye gidiyoruz?
Amirimin odasına.
Al şunu. Hemen işleme koy.
Bu katı boşaltalım.
Arkadaşlar bu katı boşaltıyoruz.
Buyurun.
Otur Fehmi.
Cahit? Senin ne işin var burada?
Niye? İki adam ayarlayıp bizi gözaltına aldırdın diye buraları kendinin mi sandın?
Hayır. Hiç öyle bir iddiam yok. Devletin resmi çağrısına uydum ve geldim. En fazla bir çay içer, sonra da geldiğim gibi giderim.
Gidemezsin.
Sen kim oluyorsun da beni burada tutuyorsun Cahit? Haddini aşma.
Sakın bugün benim sınırlarımı zorlama Fehmi. Sorularıma cevap verene kadar hiçbir yere gitmeyeceksin.
Ne yapacaksın? Beni burada zorla mı tutacaksın?
Zorla tutacağım. Polat abi nerede?
İnsan abisinin nerede olduğunu bilmez mi Cahit? Yoksa size söylemedi mi giderken?
Polat abi nerede?
Bilmiyorum.
O zaman ortaklık yaptığın Ferdi denen şerefsizi ara, ondan öğren.
Benim öyle bir ortağım yok.
Benim de kaybedecek vaktim yok.
Bak Cahit, şirketlerim saatte beş milyon dolarlık iş yapıyor. Asıl benim boşa harcayacak zamanım yok. Bak burada kaç dakikamı aldın.
Senin ömrünü alırım Fehmi.
Sırf Kıbrıs'ta aynı evde geçen günlerin hatırına soruna cevap verdim. Ama bu kadar yeter.
Otur.
Cahit, çek elini. Abinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ama artık onun devrenin kapandığını biliyorum Cahit. Bana kalırsa Polat'ı boş yere arama. Ama artık gidecek yer arıyorsan sana kapım her zaman açık.
Fehmi, senin kapını kırar, evini başına yıkarım. O gün kazandığın parayı da içine doldurur, hepinizi yakarım. Abinin nerede olduğunu öğrenene kadar hiçbir yere gidemezsin.
Ne yapacaksın Cahit? Koskoca emniyet müdürlüğünde, amirin odasında beni mi vuracaksın?
Aç kapıyı!
Durun.
Aç dedim sana kapıyı!
Durun beyefendi. Durun, giremezsiniz.
Aç!
Beyefendi giremezsiniz. Durun.
Ver şunu. İyi misiniz efendim?
İyi misin? İndirin silahları.
Sen karışma.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Konuşacak zaman kalmadı.
Cahit! Sakın! Sakın ha! Sakın dedim!
Bir şey deme Hakkı. Söz dinle.
Ya hemen şimdi Polat abinin yerini bulursunuz bana ya da kafasına sıkarım.
Hakkı indir silahını.
Bana bakın. Buradan kimse sağ çıkamaz.
Umurumda değil.
Cahit. Abinin izini bulduk.
İndirin silahlarınızı. Şu anda emniyettesiniz. Silahlarınızı indirin diyorum. Ne oldu burada? Anladığım kadarıyla kaza olmuş. Şimdi herkes sakin olsun. Silahlarınızı bırakın. Ben gerekeni yapacağım.
Polat Alemdar'ın hayatı söz konusu. Şimdi gitmem lazım. Bu adamın bacağındaki kurşun benim silahımdan çıktı.
Şikayeti olan var mı? Şimdilik gidebilirsiniz. Hemen bir doktor çağırın.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Bir hırsızlık olayıyla ilgili bilgimize başvurmak için çağırmışsınız. Biz de geldik.
Hoş geldiniz bu taraftan.
Nereye gidiyoruz?
Amirimin odasına.
Al şunu. Hemen işleme koy.
Bu katı boşaltalım.
Arkadaşlar bu katı boşaltıyoruz.
Buyurun.
Otur Fehmi.
Cahit? Senin ne işin var burada?
Niye? İki adam ayarlayıp bizi gözaltına aldırdın diye buraları kendinin mi sandın?
Hayır. Hiç öyle bir iddiam yok. Devletin resmi çağrısına uydum ve geldim.
En fazla bir çay içer, sonra da geldiğim gibi giderim.
Gidemezsin.
Sen kim oluyorsun da beni burada tutuyorsun Cahit? Haddini aşma.
Sakın bugün benim sınırlarımı zorlama Fehmi. Sorularıma cevap verene kadar hiçbir yere gitmeyeceksin.
İndirin silahlarınızı. Şu anda emniyettesiniz. Silahlarınızı indirin diyorum. Ne oldu burada? Anladığım kadarıyla kaza olmuş. Şimdi herkes sakin olsun. Silahlarınızı bırakın. Ben gerekeni yapacağım.
Ne yapacaksın? Beni burada zorla mı tutacaksın?
Zorla tutacağım.
Polat abi nerede?
İnsan abisinin nerede olduğunu bilmez mi Cahit? Yoksa size söylemedi mi giderken?
Polat abi nerede?
Bilmiyorum.
O zaman ortaklık yaptığın Ferdi denen şerefsizi ara, ondan öğren.
Benim öyle bir ortağım yok.
Benim de kaybedecek vaktim yok.
Bak Cahit, şirketlerim saatte beş milyon dolarlık iş yapıyor. Asıl benim boşa harcayacak zamanım yok. Bak burada kaç dakikamı aldın.
Senin ömrünü alırım Fehmi.
Sırf Kıbrıs'ta aynı evde geçen günlerin hatırına soruna cevap verdim. Ama bu kadar yeter.
Otur.
Cahit, çek elini. Abinin nerede olduğunu bilmiyorum. Ama artık onun devrinin kapandığını biliyorum Cahit. Bana kalırsa Polat'ı boş yere arama. Ama artık gidecek yer arıyorsan sana kapım her zaman açık.
Fehmi, senin kapını kırar, evini başına yıkarım. O gün kazandığın parayı da içine doldurur, hepinizi yakarım. Abinin nerede olduğunu öğrenene kadar hiçbir yere gidemezsin.
Ne yapacaksın Cahit? Koskoca emniyet müdürlüğünde, amirin odasında beni mi vuracaksın?
Aa! Aç kapıyı!
Durun.
Aç dedim sana kapıyı!
Durun beyefendi. Durun, giremezsiniz.
Aç!
Beyefendi giremezsiniz. Durun.
Ver şunu. İyi misiniz efendim?
İyi misin? İndirin silahları.
Sen karışma.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Konuşacak zaman kalmadı.
Cahit! Sakın! Sakın ha! Sakın dedim!
Bir şey deme Hakkı. Söz dinle. Ya hemen şimdi Polat abinin yerini bulursunuz bana ya da kafasına sıkarım.
Hakkı indir silahını.
Bana bakın. Buradan kimse sağ çıkamaz.
Umurumda değil.
Cahit. Abinin izini bulduk.